Selam arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, herkesten çok özür diliyorum. Gerçekten çok uzun bir süre oldu arkadaşlar. Video çekemiyordum. Bunu hepsine tek tek açıklayacağım. Ki videoyu geçmeden önce bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Öncelikle çok güzel Winner Pass videosuyla geldim. Arkadaşımıza bir hediye edelim dedim. Hemen Pass yükselt. Hemen Winner Pass'ini açalım. Elit oldu arkadaşlar. Hemen şunları toplayalım. Görevleri inşallah yapmışımdır belki. Hepsini al diyorum. 20 seviye oldu. Puh, ağzına tükürürüm diyorum. Rütbe yükseltemiyoruz. O kadar zengin değilim arkadaşlar. Diğer YouTuber'ler gibi zengin değilim. Arkadaşlar, çok uzun bir süredir yoktum gerçekten. Bunun sebebi tatildeydim. Hala da tatildeyim. Şu an tatilde video çekiyorum. Yarın da yani bugün günlerden ne bakayım arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Telefon. Arkadaşlar, bugün günlerden bilmiyorum neye, bakamadım gerçekten. Şunları alayım ben. Daha fazla hepsini al diyorum. Ya, tüküreyim senin ağzına. Şunları yarısını kullansam öleceğim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi başka birinin hesabındayım gördüğünüz gibi. Ne diyeyim ben bilmiyorum. Winner Pass'ini açtık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, hesabı tanıtayım size. Uzun bir süredir yoktum gerçekten. Tatildeyim. Hala da tatildeyim. Annem korona olduğu için İstanbul'a gelemiyorum. İzmir'de kaldım. İnşallah nasipse 30'unda İzmir'e, ay, İstanbul'a geleceğim arkadaşlar. Hesap güzel bir hesap. Tanıdığımın hesabı bakayım. Evet, evet, evet. Başka, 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 başka. Ne diyebilirim? Bir şey demiyorum. Evet, hemen hesabı tanıtmaya geçiyorum. Kaçıncı sezon hesabıymış ona bakalım önce bir. 6. sezonda başlamış arkadaşımız. Evet, setler gerçekten güzel bir hesap. Boş değil arkadaşlar. Evet ve ben bunu çalmadığımı şükretsin. İyi ki tanıdım. Yoksa ben bu hesabı çoktan dızlamıştım. Ama Allah'tan seviyorum. Ben bu setleri tek tek göstermeyeyim. Sadece güzel olan, yani benim ilgimi çekenleri hemen göstereyim. Zaten hepsi şeyde güzel setler. Yani boş değil. Gerçekten şu kafayı ben çok istemiştim. Yaklaşık 50 tane açtım, bana çıkmadı. Şöyle güzel hesap. Benim banyan hesap kadar olmasa da gideri var, ne diyelim.
Gideri var arkadaşlar. Gideri var.
So, yeah.
Evet. 21 saatlik bunu çıkartmış. Toplam tüküreyim. Bu ne? Maskeler. Şunu beğendim ben, bir tek bunu seviyorum. Eski hesabımda da bu vardı. Gömlekler 7. sezon şeyi var. O var, şu var.
Body on me, bitch, I catch one, then I floss now.
İşte e-sporcu kombini yapmak için birkaç tane set var.
I'm the god up in this bitch, you gon' get tossed out. I'ma flex on all you niggas, drippin' sauce now.
Ağzına tüküreyim. Yazmayın bir ama.
Yeah. All my ladies with the cash, they on their own now.
Şöyle şu setten var, mini etektir, şudur budur.
Fucks my ex, I left that bitch like it's a ghost town. Had to focus stacking money on my own now.
Ayakkabı var, ayağımız üşümesin diye. Sonra set kasklarımıza geldik mi?
I'm a youngin', I got choppers and they all loud.
Kasklar da efsane taş gibi.
We don't play about this business, we go all out.
Çanta da güzel. Şu güzel bir çantaya benziyor. Ağzına sıçayım. Bir yazmayın be, yazmayın be. AKM desenleri iki tane var arkadaşlar. Şu AK güzelmiş. Scarlet'den iki tane var.
Fuck all these niggas you hated, you hating.
Scars.
You better know that a nigga ain't playing. Dancing, I sleep in the AM.
M700'de bir tane var.
You know I be the creator.
İki tane pardon.
You know your bitch call me Slater.
<clears throat> Kurmalıya geldiğimizde Gar 98 AMV var.
Thunder like Thor with the spray. Youngest the bar with the paper. Young nigga stuck on the trailer.
Otomatik SKS var.
Posted up at the theater.
MK var.
Damn, I'm Darth Vader.
Sonra hafif makine UMP var.
Like Tina Berry flavor. Bitch, I'm the Terminator.
Damsın var, Damsın.
Catch me on that radar.
Bombalılardan shotgun'dan iki tane var.
Bitch, I'm an activator. I'm the god, yeah.
En sevdiğim silah S12K'dan bir tane desen var.
Bitch, see you later.
DP'den iki tane var. M212 bir tane. Tabancalarda yok. Yakın dövüşte lan bir tava maşallah, tava koleksiyonu yapıyor arkadaş. Tamam, güzel. Araçlara geçtiğimizde Uaz'da çok güzel desenler var. Gerçekten benim favori olan Uaz'ım bu. Sonra Sedan'dan bir tane var. O da güzel bir set. Motosikletten üçlü motor. Buggy'den bir tane. Tekneden bir tane. Çok güzel. Emojilerden var işte birkaç tane bir şey. Evet. Uçaklardan güzel. Şu güzel ya. Paraşüte geldiğimizde maşallah maşallah bende hepsi vardı. Şu yoktu. Sezon 6 benim tabii en kullandığım, kullanmayı sevdiğim. Envantere geldiğimizde envanter böyle şerefsizlik olsun diye şunları kullanasım var. Hesap sahibi ağzına sıçmasam iyidir. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hesap arkadaşlar. Şuna bakalım.
So, yeah.
Ben de diyorum neden şey gelmiyor, benim paramı kabul etmiyor.
I am the
İşte kız olunca erkekler değişiyor.
yeah.
Evet, 190 BC'si var. Kendime araba atmak isterdim ki atmayacağım.
Body on me, bitch, I catch one, then I floss now.
Artık 9 rütbeyi de kendi görev yaparak açar.
I'm the god up in this bitch, you gon' get tossed out. I'ma flex on all you niggas, drippin' sauce now.
Ben zor görevlerine bakayım ne var.
Yeah. All my ladies with the Cash they on their own now.
Assault Şimdi UMP'yi kullanmaz. Ben UMP'yi direkt geçeyim. Bir seviye daha atlayayım hemen çünkü.
On my own now.
Ne kadar iyi o kadar diyelim öyle.
Youngin', I got choppers and they all loud.
Evet.
Play about this all out.
Ağzına tüküreyim. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Eğer siz de böyle Winner Pass çekilişleri işte kazanmak istiyorsanız ne diyeyim, kanala abone olun, like atın ve oyundan beni ekleyin. Yani mesaj istek atın, ben kabul ederim size. Hemen ben kendimi göstereyim şuradan arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet. Arkadaşlar, ID'm burada. Popülerlik atmak isteyen falan buyursun gelsin. Başımın üstünde yeri var. Arkadaşlar, mesajda istek atarsanız sizi kabul etme oranım daha yüksek olur arkadaşlar. Mesajla istek atın ki ben de eğer beni belli bir zamandan sonra takip edenlere ben zaten Winner Pass'ini veriyorum. Buradan Barış'a da cumartesi günü inşallah ben Winner Pass'ini onun da alacağım. Aa, şuradaki setleri almayı unuttum. Baya güzel ederi var hesap. Şöyle popülerliği de 200 kaç k 20 işte sap diyelim. Şuradan günün ilki basmazsam gerçekten gece rüyama girer. Daha kendi videoma, ay kendi hesabıma daha. Ya şaka mısın aga sen? İçim 5 günlük aga be, süresiz versen öleceğim be kardeşim, ne diyeyim. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar cansınız, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.